Artık Socket.IO'yu kullanmaya geçebiliriz. Öncelikle dokümantasyon kısmına tıklıyoruz ve Socket.IO hakkında bilgi veren kısma geliyoruz. Burada nasıl indirileceği yazmış. Biz zaten bu kısma atlamıştık. O yüzden en aşağıya iniyorum. Ve en aşağıda basit bir örnek var. Onu kopyalıyorum arkadaşlar. Server'da yapmamız gereken şeyler ve client'te yapmamız gereken şeyler burada. Öncelikle server'da yapmamız gereken ilk şey require ile eklemek. Server'a geliyorum. En aşağıya iniyorum. Ve burada diyorum ki require socket IO listen 80. Portu dinlemesin. Server'ımı server diye bir değişkene atayım. Ve buradan listen ile 80'i dinleteceğime server'ı dinleteyim. Server'da 1337'yi dinlediğine göre bu otomatik olarak 1337'yi dinleyecektir. Şimdi ikinci aşamaya geçebilirim. Dokümantasyon kısmına tekrar geliyorum ve altındakilere kopyalıyorum ve buraya yapıştırdım. Ve bunların ne işe yaradığını ve burada neler yazdığını öğrenelim şimdi. Öncelikle gördüğünüz gibi 3 adet event'ımız var. Bunlar aslında birer event. Birincisi connection, ikincisi message, üçüncüsü de disconnect. Connection herhangi birisi sisteme bağlandığında çalışır. Birisi sisteme bağlandığında burada console.log ile giriş başarılı yazdırabilirsiniz. Bağlantı başarılı diye bir mesaj göndersin. Şimdi bu kısmı geçelim. Socket.on message. Yani herhangi bir şekilde mesaj geldiğinde. Bu mesajı nasıl dinliyor peki bu? Eğer client kısmından send ile bir şey gönderirseniz serverda message eventi ile bunu alabilirsiniz. Yani aslında on dinlemek anlamına geliyor burada. Yani Socket.IO'da on bir şeyleri dinler. Burada da on var mesela, connection'ı dinliyor. Burada da on var, mesajları dinliyor. Herhangi bir mesaj gelirse biz istediğimiz her şeyi yapabiliriz burada. Disconnect'te bağlantıdan çıktığında kullanıcı işliyor. Şimdi server kısmı bu şekilde kalsın. Ben Red Channel'a geliyorum ve burada client'te yapmamı istediği şeyleri kopyalıyorum. Buradan bakın script'i ve kendi client'ime gelip head kısmına Yapıştırıyorum. Şimdi burada localhost demiş. Ben localhost yerine kendi hostumu kullanacağım. Yani şunu. Tabii ki de blue channel değil. Şu şekilde. Socket'la herhangi bir şekilde socket oluşturduk. Bunun başına HTTP ekliyorum. jQuery'nin başına. Ardından socket.on, burada socket.on demesinin nedeni buradaki socket'ın değişkenin socket olması. Eğer bu x olsaydı x.on diyecektik. Socket.on connect. Herhangi bir connect geldiğinde, yani connection olduğunda, birisi bağlandığında socket send hi. Karşı tarafa hi diye bir mesaj gönderiyor arkadaşlar. Şimdi server'a tekrar geliyorum. Normalde ben ne demiştim? Dokümantasyon kısmında eğer biz send ile veri gönderirsek server'dan bunu neyle alıyorduk? Mesajla. O zaman ben şöyle bir şey yapabilirim. Function'ın içine msg yazıyorum. Ardından console.log ile msg'yi logluyorum. Msg'yi logladığımda ne olacak? Merhaba yazacak server'da. Şimdi buraya tekrar geliyorum. Bakın. Burada message diye bir tane daha fonksiyon var. Bunun içi şimdilik boş kalsın. Şöyle baştan başlatayım ben. Nodemon server.js başlattım. Şimdi Red Channel'a gidiyorum. Ve Firebug'ı aktif ediyorum. Şimdi tekrar yenileyim. Gördüğünüz gibi get, get, bir tane post ve bir tane daha get işlemi gerçekleştirdi. Bakıyorum post işleminde ne olmuş. Mesaj olarak merhaba göndermiş. Yani burada postu yapan socket.send post işlemi oluyor. Bu mesela get işlemi bağlanıyor. Connection'da get. Burada bu dinleme de get arkadaşlar. Yani toplamda 3 adet get var. Onlar bunlar. 1, 2, 3. Bir tane de post var. O da bu. Şimdi buradaki message get ile get ne demek? Çekmek demek. Almak demek. Bir şeyleri alıyor. Peki. Şimdi bunun alabilmesi için bir yerden bir şey verilmesi gerekiyor. Mesela bu socket.on mesajı dinliyor. Mesaj geldiğinde şimdi bu bir şey dinliyor. Bunun vericisi ne? Buna veren, bir şey veren ne? Socket.send vericisi bu. Alıcısı ne? Message.
Connection'ın vericisine herhangi bir şekilde connection oldu mu connection'a bir şey gidiyor yani. O da o şekilde çalışıyor. Connection olduğu zaman, yani şu var socket aktif olduğu zaman connection var diyor. Bunun dinlediği şey de bu. Bunlar bu şekilde çalışırken socket.onMessage ne dinliyor? Hiçbir şey dinlemiyor arkadaşlar. O yüzden de benim buradaki message'a bir veri göndermem gerekiyor. Bir şeyler göndermem gerekiyor. O da şu şekilde işliyor. Socket io nokta socket nokta emit ile nereye göndereceğim? Message'a. Ne göndereceğim? Function şu şekilde emit yaparken function yazmıyorum. Göndereceğim şey mesaj. Bu mesajı gönder. Şimdi bunu kaydettim ve burada dedim ki buradan gelen mesajı altına bir tane daha header ekleyeyim bunun. Ve ID'si alert olsun. Kapattım E1'i. Ve buradan diyorum ki dolar ID'si alert olan elemente append et. Neyi append etsin? Mesajı. Şimdi bunu kaydediyorum ve yeniliyorum. Burada hi yazmasının nedeni red channel'a geldi. Connection successful yazdı ve hi yazdı. Yani burada server'a geleyim. Red channel'a geldi. Bu ne demek? Bu. Bunu silersem veya buraya artı şu şekilde yazarsam kaydediyorum. Şurayı yeniliyorum bakın. İlk önce buraya geldi. Ardından bağlantı başarılı dedi ve merhaba dedi. Yani buraya geldi. Ardından bağlantı başarılı dedi. Yani şurada. Son olarak da bakıyorum hi dedi. Hi niye dedi? Burada console.log'la mesajı gösterdik çünkü. Buraya kadar herhangi bir sorun yok. Sockets.emit veri göndermeye yarıyor. Sockets.on da gönderilen veriyi almaya yarıyor. Yani verileri almaya yarıyor. Socket.io genel itibariyle bu şekilde çalışıyor. Socket send'in socket.emit'ten ne farkı var peki? Socket send'in emit'ten hiçbir farkı yok. Sadece socket send daha basit bir şekilde kullanılabilir. Ama biz istersek socket.emit'te kullanabiliriz. Ama bu şekilde kullanırsak ne yapmamız gerekir? Normalde mesaja mı gönderiyor bunu? Mesajı dinliyor bu. Buraya benim message demem gerekir. Virgülle hi'yi göndermem gerekir. Böyle yaparsam ne olur?
Yeniliyorum arkadaşlar. Hiçbir şey değişmez. Yani bu şekilde de kullanabilirim, o şekilde de kullanabilirim. Socket.send aslında bir tür socket.emit'in basitleştirilmiş halidir. Herkes kullansın diye. Yani socket send'in emit'ten hiçbir farkı yok. Emit yazarsam da yenilediğimde burada hi yerine emit yazar. Şöyle bir şey var. Ben bir tane de Chrome açayım. Ve buradan diyeyim ki yine aynı Red Channel'a gideyim. Ben buradan diyeyim ki konsoldan socket nokta send ile at Chrome diyeyim. Bakın, buradan Chrome dediğimde buradan ve Firefox'ta aynı anda gözüktü bu. Yani real time olarak gözüktü. Chrome 2 diyorum. Firefox'a geleyim mesela. Konsolda socket.send ile at Firefox diyeyim. Çalıştır dedim. Bu şekilde real time bir sistem yazmış oldum. Gördüğünüz gibi. Fakat ben eğer Blue Channel'a gidersem, Blue Channel'ı da açarsam ve aynı kodları Blue Channel'a da yazarsam arkadaşlar, yani Red Channel'ı şöyle kopyalayayım ve Blue Channel'a yapıştırayım. Burada rengini mavi yapayım bunun ve Blue Channel diyeyim. Ve Safari ile Blue Channel'ı açayım. Hepsine emit'i gönderdi gördüğünüz gibi. Şimdi ben şöyle bir şey isteyebilirim. Blue Channel'dakilerin mesajlarını sadece Blue Channel'dakiler görsün. Red Channel'ın konuşmalarını da sadece Red Channel'a giriş yapmış kişiler görsün. İşte bu durumlarda Socket.IO'da rooms'ları kullanıyoruz. Yani giren kişileri belli odalara kanalize etmemiz gerekiyor. O odalara bağlanmamız gerekiyor. Ve mesajları da sadece o odalara göndermemiz gerekiyor. Diğer derste de bunun nasıl işlediğini öğreneceğiz.